Akdeniz'de bu hafta.
Başkan Gültak işçilerini enflasyona ezdirmedi. Akdeniz Belediyesi'nde en düşük işçi maaşı 14.586 TL'ye yükseldi. Akdeniz Belediye Başkanı Gültak yetkili sendikayla protokol imzalayarak kurum bünyesinde bulunan 768 şirket işçisiyle 64 kadrolu işçinin alacağı ücretlerle çalışanları memnun etti. Temmuz ayındaki ücret artışıyla birlikte Akdeniz Belediyesi şirket işçilerinin en düşük maaşı 11.150 liradan 14.586 liraya yükseldi. Belediyenin kadrolu işçilerinin ücreti ise güncellemeyle en düşük 32.100 liraya çıktı. Akdeniz'de yaşayan 5850 aileye hoş geldin bebek ziyareti. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak'ın talimatıyla 2020 yılı başında hayata geçen ve büyük ilgi çeken Hoş Geldin Bebek projesi sayesinde ilçe genelinde ulaşılan ailelerin sayısı artmaya devam ediyor. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'nce gerçekleşen proje kapsamında 5850 aileye ulaşılırken Hoş Geldin Bebek çantası ulaştırılan aileler arasında depremzede aileler de yer aldı. Karaduvar Mahallesi'ne ikinci taziye evi yapılıyor. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Karaduvar Mahallesi'nde yapımı devam eden taziye evinin yapım çalışmalarını yerinde inceledi. Taziye evinin yaklaşık bir ay içinde hizmete açılacağını ifade eden Başkan Gültak, bölgede büyük bir ihtiyaç olan 364 metrekare ve iki bölümden oluşacak taziye evi Karaduvar halkına hayırlı olsun dedi. Başkan Gültak, yaşlı çifte tekerlekli sandalye ve yürüteç hediye etti. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından evde kişisel bakım ve temizlik hizmeti verilen yüzlerce aileden biri olan Mehmet Nuri ve Fatma Karabulut çiftini ziyaret eden Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, engelli, hasta ve yaşlı çiftin talebi üzerine bir tekerlekli sandalye ve yürüteç hediye etti. Akdenizli kadınlar Ankara ve Gaziantep'i gezdi. Akdenizli kadınların bir grubu başkent Ankara'da Anıtkabir'i, Tuz Gölü'nü ve Gençlik Parkı'nı gezdi. Başka bir grupsa tarihi ve kültürüyle kadim şehirlerimizden biri olan Gaziantep'in turistik mekanlarını, kültürel ve doğal güzelliklerini gezdi. Birçoğu ilk kez şehir dışına çıkma imkanı elde eden kadınlar sevinç ve mutluluklarını dile getirip Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak'a teşekkür etti. Virane haldeki park yenilenerek modern hale getirildi. Dikilitaş Mahallesi'nde bakımsızlık nedeniyle adeta viraneye dönen yeşil alan, Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerince tamamen yenilendi. Başkan Gültak, kamelya, oturma grupları, spor aletleri, oyun ve aydınlatma grupları, peyzajı ve zeminiyle baştan sona yenilenip mahalle sakinlerinin hizmetine sunulan Dikilitaş Parkı'nda incelemelerde bulundu.
Akdeniz'de bu hafta.